İçel T V'den sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hava durumu tahminlerini aktarmak için yeniden sizlerle birlikte olacağım. Mersin il geneli ve ilçelerindeki sıcaklık değerlerinde ara ara düşüşler ve ara ara yükselişler hakimiyetini geçen hafta itibariyle göstermeye başlamıştı. Ve bu hafta itibariyle de yine ara ara sağanak yağışlar hakimiyetini sürdürecek Mersin il geneli ve ilçelerinde. Peki bununla birlikte sokağa çıkma yasağı artık Mersin için geçerli olmayacak. Bununla ilgili sokağa çıkma veya herhangi bir iş olmadan sokağa çıkma ile ilgili de vatandaşları tekrar uyarıyoruz bizler de. Evde kalın ve lütfen bu çağrılara uyun diyoruz ve hava durumu tahminlerine geçiyorum. Mersin il genelinde sağanak yağış ve gök gürültülü sağanak yağışla birlikte yirmi iki derecede olacak. Gece saatlerinde muhtemel sağanak yağışla on altı, yarınsa etkisini yer yer sağanak yağışla birlikte yirmi bir derecede gösterecek. Mersin il genelinde sıcaklık değerleri böyleyken ilçelerde ise kısmen güneşli bir havayla Anamur yirmi üç derecede hakimiyetini koruyacak ve gece saatlerinde muhtemel sağanak yağışla birlikte on üç derecede olurken yarınsa etkisini kısa süreli sağanak yağışla birlikte yirmi derecede hissettirecek. Ve hemen bir sonraki ilçemiz Aydıncık'a dönüyoruz. Aydıncık'ta kısmen güneşli yirmi iki derecede. Gece saatlerinde ise yine artan bulutlar etkisiyle on bir derecede olurken yarınsa yine bölgenin bazı kesimlerinde gök gürültülü sağanak yağışla birlikte on dokuz derecede olması tahmin ediliyor. Ve hemen bir sonraki ilçemiz Bozyazı'ya dönüyoruz. Bozyazı gün içerisinde kısmen güneşli yirmi üç derecede. Gece saatlerinde muhtemel sağanak yağışla birlikte on üç derecede olurken yarınsa etkisini kısa, kısa süreli sağanak yağışla yirmi derecede hissettirecek. Ve hemen Mut'a dönüyoruz. Mut'ta gün içerisinde çoğunlukla güneşli yirmi beş derecede. Gece saatlerinde ise parçalı bulutlu on bir, yarınsa muhtemel sağanakla birlikte yirmi iki derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerindendi. Ve günler gün içerisinde kısmen güneşli yirmi derecede olacak. Gece saatlerinde artan bulutlar etkisiyle on bir, yarınsa yine bulutlu bir havayla on sekiz derecede olması tahmin ediliyor. Ve Silifke'de ise kısa süreli sağanak yağış hakim. Gün içerisindeki sıcaklık değeri ise yirmi üç derecede. Gece saatlerinde sağanak yağışla birlikte on beş, yarınsa yine muhtemel sağanak yağış etkisini gösterecek. Sıcaklık seviyesi ise yirmi iki derecede olacak. Ve Erdemli sağanak yağış, gök gürültülü sağanak yağışla birlikte yirmi iki derecede. Gece saatlerinde ise çok bulutlu bir havayla on altı derecede olurken yarınsa yerini kısa süreli sağanak yağışa teslim edecek. Sıcaklık etkisini yirmi derecede gösterecek. Tarsus'ta yine gün içerisinde sağanak Yağışlı olacak yirmi iki derecede. Gece saatlerinde muhtemel sağanak yağışla birlikte on altı derecede olurken yarınsa yer yer sağanak yağışlarla birlikte yirmi bir derecede olması tahmin edilen sıcaklık değerlerinden. Mersin il genelindeki sıcaklık değerlerini aktardım. Sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum.